Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Bu bölümde ne yapacağız bilmiyorum ama bir önceki bölümde ne yaptığımızı biliyorum. Tabii ki nasıl? Çünkü o dündü, dün dündür, bugün o gündür. Allah yanlış oldu. <laughs> Neyse gidelim arkadaşlar yanına doğru. Şimdi biliyorsunuz bir önceki bölümde beni avcı olarak avlamıştı. Ben avlayacağım bundan sonra. Obsidyen değil, andezit kıracağız arkadaşlar. Andezit. Allah'ım nedir hurdası kıracağız. Vallahi var ya çok şey oldum ben bununla. Video çekerken bazenleri şaşırıyorum ya. Selamünaleyküm. Ne neredesin? Geldim işte. Geldim işte dostum. 20 saat oldu. Yok 20 saat değil. Vallahi 20 saat değil ya. Sen yanlış biliyorsun kardeş. Annem beni dövecek. Hayır hayır hayır, tamam tamam tamam. 20 saat değil ya. <laughs> Tamam geldim işte. Oo, zıplamaya karşı dayanıklı tarlan. Zıplasana bir. <laughs> Tamam. Şaka şaka değilmiş ya. Ben öyle zannetmişim. Özür dilerim, özür dilerim. Özel ekiyorum bunları ben. He, <laughs> tamam pardon, affedersin. Şimdi hadi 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 tamam. <laughs> Ne oldu? He, ne oldu? He? <laughs> Gel gel hadi gelsene. Gel hadi <laughs> baltayla vuram sana. Hadi. <laughs> Neyle vuracak o? He, tamam silah var zannettim. Tamam bak dur tamam. Bu daha keskin. Yo yo. Hadi vur. <laughs> Öldürüyormuş bir de arka. Aa, yavaş vur be. Kaç kalbim gitti. Tamam balon kafa, bu videoda ne yapacağız? Bak videodayım. Ha tamam, videoya girdim. Videodayız şu anda. Ben baştan beri videodayım. Tamam <laughs> şimdi Özne arkadaşlar, evet balon kafa izleyici diyor. Ne diyor acaba? Like atın diyor arkadaşlar. Abone olun diyor. Yorum atın diyor. Bakın bunlar çok önemli. 3 şey önemli balon kafa için. Elmas, like, yorum, abone. 4 oldu. Evet. Yorumlarda arkadaşlar elmas yazan herkese havuç bir sürü hem de. Havuç bir sürü. Yani bir sürü havuç arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunları da alalım. Ben de attım. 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 O yüzden bir sürü alabilirim. Hırsız al o zaman, al. Tamam ben et yerim. Havuç yemem. He, şimdi bu videoda ne yapacağız balon kafa? Orada değil bak burada burada. <laughs> Burada. Hırsız diyor bir de ya. <laughs> Şimdi bu videoda ne yapacağız? Söyle bakalım. Şimdi ben avcı olacağım diyor. Tamam. O zaman ben de yo bir dakika, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi ilk önce kura çekeceğiz. Kura makinelerini aldın mı sen? Aldın mı? Anana ya. Tamam hadi al kur bakayım hadi, sana öğrettiğim gibi. Yaparsın. Çok para verdim. <laughs> Oo, kaç elmas? Elmas ver bakayım. Elmasım yok ki. Yarın versem olur mu? Ortaksız biz. Tamam ama yarın vereyim. Şu an cebimde yok maalesef, bak üzerimde yok mesela. Hiç yok. Yarın veririm, iki katı veririm, olur mu? Ne noobsun ya mı? <laughs> Alakası yok. Param yoktu <laughs> maalesef arkadaşlar yani. Ne? Bakayım. Bekle burada. Tamam bekliyorum. Arkadaşlar bir şeyler yapacak ama ne yapacağını ben de bilmiyorum. İnşallah üzerime lav atmaz. Ben öyle düşünüyorum. Lav atacağını düşünüyorum ama hiç de güvenemiyorum. Şu an tedirginim. Korkuyorum. Korkuyorum. <laughs> Ne yapıyor bu? Enema. Geleyim mi? Kura makinesi yapacağım. Tamam yap bakalım bir. Ben yapacağım. Yap hadi. Yapabilirsin bence. Şimdi öncelikle bakıyor. İçine düştü. Tamam. Sonra ne yaptığını ben de anlamadım. He. O öyle olmuyor ama. <laughs> Onu yanlış yaptın. <laughs> Ağza bak ağza. Bir şey diyeceğim.
Onu onun üstüne koy yani, yanlış oldu o. <laughs> Ne? Kura makinesi. Oyunun bozuk. Yok yok yok. Hayır hayır. Dur dur ben yapayım mı? Ben yapayım mı? Sen birazcık ters şey yaptın. Yapıyorum bak. İzin veriyor mu? Ben doğru yaptım. Bence oyun bozuk ya. Hadi yanlış yap görelim. <laughs> Tamam bekle, yanlışını yapacağım. Arkadaşlar galiba böyle. Galiba diyorum. Allah'ım beni bile şaşırttı ya. <laughs> Ben bile şüphe ettim şu anda. Bunları da böyle bırakıyordu. Tamam. Tamam bak oldu. Gördün mü? Böyle değil ki. Ya nasıl böyle değil işte bak. Geç üzerinden. Ne verdi? Oo ya av geldi ya yine. Yeter ya. Hileli la bunlar. Hileli ya. Oynamıyorum. Bir kostüm buldum. Harika bir kostüm buldum. Senin için. Tamam. Ne kostümü? Bekle diyor. Tamam. <laughs> Bu kapıyı şaşırdı arkadaşlar. Kapıyı tutturamıyor ya valla. Ya nasıl olabiliyor ya? Ya ben her seferinde böyle kaybetmek zorunda mıyım arkadaşlar ya? Dur bakalım ne gibi bir kostüm şey yapacak. Burayı da mezar kastı benim için valla. Dur bakalım. Tamam ne kostümü? Bakayım. Al işte. Ne bu? Pembe koyun kostümü. Şu halime bakar mısınız? Tam senlik. Valla şu halime bakar mısınız? Bir de gülüyor. <laughs> Ya arkadaşlar vallahi böyle bir şey almış da. Tamam o zaman bak bu sefer tamam köye gidelim de bu sefer bunu saklayacağım bak. Bu daha özel bir maden, gördün mü? Elmastan daha değerli. Balon kafa ilk defa görüyor arkadaşlar bunu bak. Nasıl? Paslanmış demir. Evet. 40 yıllık nedir hurdası? Aslında hurda demir demek. Aynen mantıklı. Buna yaklaşmam ben buna. Neden? Tetanoz aşın olmadın mı? Olmuşsundur ya sen. Yak tetanoz yapmadım. Kaçtım ben. <gasps> Yemin ederim tam bir bildiğin yaramaz çocuk bu ya. Vallahi gel sakla bunu. Bunu saklayacaksın. Yapacak bir şey yok. Aşıların ol bu arada. Yoksa hasta olursun bak. Hadi Süleymanların köyüne. Tamam gel. Bu tarafta. La oğlum o taraf değil. <laughs> Bu taraf, bu tarafa gel. <laughs> Yanlış tarafa doğru gidiyor. Vallahi o tarafa doğru gidiyor. Ya bir şey diyeceğim. Ben yine av oldum ya. Ama arkadaşlar andezit diyorum bak ben buna ters maske, hadi gel gidelim. Ya bekle öyle. Al işte bak espriler espriler. <laughs> Ya vallahi ya hayır o ben değilim ya. Bak ben buradayım. <laughs> Hayır ben buradayım, ben buradayım. <laughs> Bak bak ben buradayım. Gördün mü? Aa Allah Allah. Hadi ya. Pardon espritüel ya. Vallahi var ya espri festivaline geldik sanki. <laughs> Gidelim arkadaşlar Süleymanların köyüne. Ya bekleme bak şimdi yine esprini aynısını yaptı hocam. Gerçekten yani <laughs> ağlayacağım şu an. Ben nasıl kaybedebiliyorum bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi ya. Gel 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 bak ben penne olalım penne. Gördün mü? Benim rengim farklı. Gördün mü? Ben buyum yani. Vallahi tam benlik renk aynen. Pembeyi zaten seviyorum arkadaşlar. Bütün renkleri severim ben. Şimdi bu köyde biliyorsunuz oyunu anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bir tane nether hurdası var. Onu saklayacak. Ben kıracağım av olup. İnşallah da bulurum. Sen hilecinin tekisin. Hadi yürü bakalım. Tamam hadi ben sayıyorum. Yun gözünü. Tamam gömüyorum gözümü. Tamam dur gömüyorum. Arkadaşlar ben de kendime görünmezlik alacağım. 3 tane. 3 tane hakkımız var. Tamam ben burada saklanıyorum. Hazır olduğunda söyle söyle. Arkadaşlar gittim kendime 3 tane iksir aldım. Görünmezlik iksiri balon kafayı beklerken. Bir yarım saat falan geçti. Ya hadi hadi daha işe gideceğiz. İşe kedi la Ama hazır demedi ki. 3-0 mı? Ben şimdi hileyi yaptım. Al işte bak. Bak ben sinirlendim şu an. Tamam artık ben görünmezim. Yerini de biter. 3-0. Arkadaşlar geldi vurdu yine. Ben görünmezim. Bakalım şimdi buralarda bir yere saklamış olacak. Biliyorsunuz oyunu zaten, anlatmaya gerek yok. Hileyle başladık tekrardan. Çok gizli, boşa arama. İnşallah bulurum. Ortaya bir yere mi koydu acaba? Dur bakayım. Yo. Buradaki eve saklamıştı en son. Belki buradaki evi unutmamak için saklamıştır arkadaşlar. Burada değilmiş. Çok gizli diyor. Çok gizli diyor. Evin altına bakalım. Evin altına bakalım. Hop. Aha. Yine bulamadık. Çok gizli diyor. Harbiden iyi bir yere saklamış galiba arkadaşlar. Tam olarak emin değilim ama bakayım buralarda bir yerde vardır herhalde. Yani koymuştur. Üzerine saklamak yok. Yine yaparsan mı? Yok, yapmam yapmam. Ay gördüm. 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 <laughs> Bırak peşimi. <laughs> Yavaşlık be. Baksana hepsini karavana attı ya. <laughs> Pis iğneci. Yo ne alaka? Pis iğneci ne alaka? Arkadaşlar aynı yerinde. Tamam mı? Orada saklanıyor. Ben gideceğim. Alacağım tekrardan onu. Nasıl alabiliriz? Tünel kazarak. Yo, görünmezlik iksirim var. He, dur bakalım. Tamam, görünmezim. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Necmi göz kulak oldu ya arkadaşlar. Necmi ile konuşuyor. Şimdi ben onu alıp elimde tutacağım. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane bırakalım. Girdik içeri. Görmüyor. Tamam, birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Sonra elbiselerimizi giyiyoruz ki elbiseni giymeden kırdın demesin. Ha, şimdi kırmaya başlayabiliriz. Obsidiyenden daha da hızlı şey oluyor. Buldum. Kırdım, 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 kırdım. Oley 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 kırdım bak. Bak elimde. Nerede bu ya? Oha hineci. Yo bak görünmez olabiliyordum. 3-3. Bir sürü yapmışım. Kendinden bir sürü yapmışım. <gasps> Bütün koyunları öldürdü. Bak gördün mü? Elimde. Za buldum. Al tekrardan saklan. Ne hırsızı? Gelip bir de vuruyor ya. <laughs> Bir daha sakla. 3-3. 3-3 bu arada. Anana yok tamam mı? Hadi 3-3. Arkadaşlar bir tane daha iksirim var. Sen bittin diyor. Kolay bir yere saklamış. Tahmin edebileceğim bir yerde. Şimdi uzaktan birazcık izleyelim. Bakacağız arkadaşlar. Hile yapacağız. Dur bakalım ne tarafta? Aha. Nereye koysam diye. Bakın arkadaşlar bakın. Şaşırtmaçlı şeyler yapıyor. Bak bak bak. Kesin o fırıncı evine koydu biliyor musunuz? Yani %99 orada. Ben gidip alayım. Hatta bu sefer arkadaşlar bir sonrakinde elmas yapayım. Elması köylüler çaldı diyeyim. <laughs> Ama köylüleri öldürmeye başlasın. Nasıl bir yeri fena değil mi? Buldum gizli geçidi. <laughs> Şey mesela şey olur. Aldığımı söylemem tamam mı? Gider arkadaşlar köylüleri öldürür. Hırsız var diye. Ne kadar güzel olur. Köylüleri trollemiş oluruz. Hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Şuradaki yere saklamıştır. Herhalde bakalım. Burayı kırdığımda. Aha vallahi burada. Alayım ben bunu. Alayım. Tamam. Bunu çok fazla bilmiyor zaten. Aha alamadım. Sakladın mı? Tamam tamam sakladıysan hemen ben alayım. Buldum. Kolaydı. Buldum. Bak elimde. Ne? Ne? Bak gördün mü? Elimde bak buraya saklamışsın. Yine <laughs> yo yine değil ki. Ne hinesi? Ne hinesinden bahsediyorsun? Söyle bakayım. Hayır hayır bak oradan geçirmez. Hadi sık. Sık hadi. Sık. Ha, ne oldu? <laughs> Tamam öyle sıkma ya.
Ya arkadaşlar bakmışım diyor. Aslında doğru. <laughs> Tamam bu son bu son. Bunu kazanan her şeyi kazanır. Mızıkçı mı? Tamam al al al. Bunu kazanan her şeyi kazanıyor. Al. Bak attım buraya. Sakla hadi bakalım. Tamam hile yapmıyorum, hile yapmıyorum. Hile yapmadım zaten. Yalan söylemeyin. Niye kabul ediyorum ki ben? Diskalifiye mi? <laughs> Yok alakası yok ya. Arkadaşlar saklanalım. Tamam şurada şey yapıyoruz. Gözlerimizi yumuyoruz. Tamam bekliyoruz balon kafanın saklamasını. Bakalım ne yapacak yani. Saklanın mı noob? Noob ya. Bildiğin noob arkadaşlar. Nereye saklıyor? Göremiyorum. Tamam. Önüm arkam sağ solum saklamayın be. Ama sen oradan görüyorsun. <laughs> Baksana oradan sıkıyor bir de ya. <laughs> Ya şu tipe bakar mısınız ya? Dürbünsüz. <laughs> Dürbünsüz vurdu diye seviniyor arkadaşlar ya. Şimdi bir dakika nereye sakladığını tahmin etmek lazım. Bir de pembe pembe arkadaşlar. Çok fazla görebilir bizi ya. Dur bakalım. Bak bak. Yemin ederim hile gibi ya. Vallahi hile gibi. Bak bak ne bak. Bakın ya. Hayır, hayır, hayır. Aa, son anda. Vallahi son anda. Ay son anda vallahi. Şimdi ne tarafa doğru sakladığını tahmin etmeliyiz. Bunu kazanırsam balon kafayı çıldırtabilirim. Tamam köyün Necmilerin orta tarafına doğru bakıyor. Ne tarafa saklamış o? Buraya bak, burayı saklamış mıdır? Tamam burada yok. Şimdi en son bu taraflardaydı. Bakalım arkadaşlar. Tarlanın içine mi sakladı acaba? Buraya mı sakladı bakalım? Aha vallahi yemin ederim hile gibi bulmadım mı? Vallahi hile gibi vurdum. <laughs> Vallahi. Balon kafa buldum. Buradan geçen bir adam gördü mü? Hayır ne? Ben adam değil miyim? Hayda Necmi'yi niye sıkıyorsun ya? Bak buldum. Kolaydı. Kazandım. Bu ne? İşte buldum. Saklanıştı. Benim saklanım daha mı güzeldi? Hayır be, alakası yok. Hayır hayır öyle değil. Yalan söyleme. Buraya saklamışım. Gel buraya. Gel bak buraya. Gel bak. Bak burayı saklamıştım. Ben kırdım bak. Bunun altını tam burayı saklamıştım. Beyaz değil de hayır hayır. Hani yok. Tamam işte ben aldım ya. <laughs> Hani ben aldığım için olmayabilir mi? <laughs> Düşünelim bir. Bir dakika. Acaba niye yok? Bir düşünelim. Birazcık düşünelim bakalım. İspatla mı? Ya nasıl ispatlayabilirim ki sana? Yalan söyledim. <laughs> Evet yalan söyledim gerçekten. <laughs> Gerçekten oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya buna ispatlamak imkansız. Gerçekten imkansız. O yüzden hiç böyle şey yapmayacağız. Münakaşaya girmeyeceğiz. Balon kafa ne diyorsa o. Gerçekten yani arkadaşlar. Ama biz doğrusunu biliyoruz. Tamam sen mi kazandın? 20 kere hile mi yaptın? Evet hiçbir şey bilmiyor. Saymayı da bilmiyor. <laughs> Vallahi. Yani tamam sen kazandın o zaman. Ödül neydi? Troll. Hadi gel hadi. Silah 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 ha. Gel hadi. <laughs> Bıçak bıçak dedim. Hadi bıçak vs bıçak gel. Gel hadi. Sana da vereyim. Yok ki bende. Tamam yumruk vs yumruk gel. Hadi yumruk vs yumruk kim kazanırsa. Tamam hadi gel. Gel hadi gel. Hadi. Hadi. Ne oldu? Oy! Oy dokunamıyor. Rekt. Rekt. Hadi. Hadi gel. Ha, ne oldu? Ne oldu? Oh, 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 tamam tamam tamam. Ya ya. Görüyorsunuz ben kazandım diyor. Dokunamadı gerçekten. Yani profesyonel oyuncuya dayanamadı. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu böyle iyicene kafayı tırlattı. Tamam tamam dur sıkma sıkma. Ben sendenim. Dur dur barış için geldim, barış için. Önemli bir şey. Videoyu bitireyim mi? Al. Hadi. Hadi bir kere daha vurayım. Gel buraya kaçma. Bir kalbim var. Hayır ya. Bir kalp öldürdü ya. Kazmayla öldürdüm diye dalga geçecek şimdi ya. <laughs> Ya al ya. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinize tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.